Ağam! Aha, işte münasebetsiz araba gene geldi. Söyle. Ağam, Bekletin, geliyor. Baş üstüne ağam. Ökeş'in ailesi gelmiş. Yanlarında bir de Remo denen o herif. Gidip şunlarla bir konuşalım. Evvela başını sağ olsun. Siz sağ olun ağam. Acınız büyüktür. Allah sabrını versin. Ancak şurası muhakkak ki ilk geç bilmediğim bir sebepten ötürü benden habersiz bir iş yapmış, şerefime leke düşülmüştür. Düşman benim düşmanımsa, cezasını kesmek bana düşer. Aga agalığını bilecek, kul kulluğunu. Aganın işine karışmak kul kısmının haddi değildir. Ne söylesen haklısın o. Boynumuz eğiktir. Ökeş Kemal'ı öldürürken yanında biri daha varmış. Sizden onu isterim. Sorup soruşturun. İsmini verin bana. Gerisine karışmayın. Ökkeş'in kan kardeşiyim san. E, he, doğrudur ağam. Yoksa aradığım adam sen misin? Haşa ağam, ben değilim. Kim? Bilmiyorum. Gidin öğrenin. Müsaadenle ağam. Misafirleri yolcu edeyim. Buyurun. Allah'a ısmarladık kızım. Güle güle. Allah'a ısmarladık. Üç günü kaldı Zeliya. Sadece üç gün. Gittiler mi? Gittiler. Uramo da bir iş var. Bunlardan her şey beklenir. Baba. Ha. Şu Cemo'nun para işi. Tamam konuştuk ya vereceğiz. Öbür güne lazım. Merak etme kızım hazır. Şimdi onu mu buldun takacak kafana? Sen bak şu nikah telaşını atlatmaya. Efer Bey. Gurvetiye